TÜRKİYE'DEKİ ilk yüz nakli ameliyatı Akdeniz Üniversitesi'nde gerçekleştirildi. Tren çarpması sonucu beyin ölümü gerçekleşen ve ailesi tarafından organları bağışlanan Ahmet Kaya'nın yüzü, kol ve bacakları başarılı bir şekilde başka hastalara nakledildi.
Geçirdiği trafik kazasının ardından tedavi gördüğü hastanede beyin ölümü gerçekleşen Ahmet Kaya'dan alınan organlar nakledilmek üzere Akdeniz Üniversitesi'ne getirildi. Yaklaşık 6 saat süren operasyonun ardından kadavradan alınan kornealar nakil için özel ambulansla Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne gönderildi. İki kol, sağ bacak ve yüz ise Sağlık Bakanlığı'na ait özel ambulans uçakla Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne götürüldü. Ahmet Kaya'dan alınan yüz yaklaşık 8,5 saat süren ameliyat sonrasında 19 yaşındaki Uğur Acar'a nakledildi. Yetkililer nakil işleminin başarıyla sonuçlandığını duyurdu. Operasyonun ardından yüz nakli yapılan Uğur Acar, hastanenin yoğun bakım ünitesinde kendisi için hazırlanan özel bölüme alındı. Yüz nakli yapılan 19 yaşındaki genç 40 günlük bebekken beşiğinde uyuduğu sırada çıkan yangında alev alan battaniyenin üzerine düştü. Talihsiz kazada yüzünün %90'ı yandı. Hastanede bir başka önemli operasyon daha gerçekleşiyor. Ahmet Kaya'dan alınan iki kol ve bir bacak 35 yaşındaki Atilla Kavdır'a nakledildi. Bu çapta bir operasyon dünyada ilk kez yapılıyor. Daha önce kol ve bacak nakli operasyonları yapılmıştı. Ancak aynı hastaya ilk kez iki kol ve bir bacak nakledildi.
Yaşasın inşallah orada şu anda.
Kepez Belediyesi'nde işçi olarak çalışan Kavdır'ın 11 yaşındayken evlerinin önündeki elektrik tellerine konan güvercinleri kaçırmak için demir sopayla tellere vurdu ve elektrik akımına kapıldığı öğrenildi. Akdeniz Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor İsrafil Kurtcephe Türkiye'de bir ilki gerçekleştirdiklerini söyledi.
Türkiye'nin ilk yüz nakli gerçekleşmiş oldu. Tarihe ismini yazdırdı, tüm uzuvlarını bağışlamak suretiyle tıp tarihine ismini altın harflerle yazmış olduk.
Operasyonun başkanlığını yapan Profesör Doktor Ömer Özkan da operasyonu başarıyla tamamladıklarını açıkladı.
Dünyada birçok ilkleri içeren bir ameliyatları yapmış durumdayız. Sonuçlandırmış durumdayız şu an için. İnşallah bir kritik 10-15 günümüz var. Bu süreyi de atlatırsak hakikaten tarihi altın harflerle yazmış olacağız.
Beyin ölümü gerçekleşen ve organları bağışlanan Ahmet Kaya'nın ailesi ise sevinç ve üzüntüyü bir arada yaşıyor. Aile bir can bile kurtardıysak mutlu olacağız diyor.
Hani bir candan oluyorsun, içimiz yanıyor, üzülüyoruz ama başka bir can ayaklanıyor.